Merhaba arkadaşlar, bugün ben de Mustafa'nın kanalına geldim. Bugün benim arabam olacak. Arabam bu. Şimdi bunu modifiye edeceğiz. İlk önce Mustafa arabayı ne yapak? Jantlarını bir
Para yok. <laughs>
arkadaşlar bak kazanmaya ama bulma. Şöyle hemen bizim kısa yolumuz. Ay bura.
İşler.
Evet. En çok para veren hangisiydi kız?
Hadi be, oraya gidememişiz da.
Nereydi?
Bura.
Tam çalış. Buradan çalış, ne olacak? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Tır çıktı. Çıka çıka tır çıktı. Çıka çıka tır çıktı. Bıka bıka tır çıktı.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Daha çekilin çarpan kekçiler. O polis çarpan keki kimse ağzını kıracağım.
<laughs>
U dönüşümüzü yapıyoruz. Fena U dönüşü bu. Bırak bırak. Durmuyor sonra. Frene bas istersen. Oluyordu be tekrardan. Usta şoförlüğünü yapacak şimdi bize. Usta şoförlüğünü yapıyor bize. Olmadı. Ah oldu. Tırı yamuk yumuk çektik. Araba falan çarpar. <laughs> Çarparsa ne olacak?
Bir şey olmaz.
Of ya. Lan önümü göremiyorum. Ay. Egzoz patladı ara. Oy.
Ambulans.
Ambulans.
Arkadaşlar gidiyoruz. Ben şurada bir tane.
Arkadaşlar araba bize hava atıyor. Benime de hava atıyor.
Polis yer.
Arkadaşlar hemen giriyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aman.
Ne alaka? Biz neden böyle park ettik?
Dümdüz dedi ondan. <laughs> Arkadaşlar biz şu anda tabletten oynuyoruz. Araba.
Çok zor tabletten oynaması.
Polis abimize selam verdik. O bize en son selam vermediydi ama biz ona verdik.
O arkadaşlar gidiyoruz. Ama kulaklık olunca çok zor oluyor.
Tekrar Alp.
Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Geldik.
Bana parayı kazanıp hemen bitireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Öyle bir kural çıktı. Hah, sonunda geldi. Bunlar iki tane oyna yeter.
Tamam.
O kadar da modifiye etmemize gerek yok.
Aynen. Bir tane oynayalım ya, yeter bir tane.
Yok, bir tane daha ne olacak? Arkadaşlar da izlemiş olur.
Tamam arkadaşlar.
Yapamayanlar varsa.
Güzel para veriyor arkadaşlar.
Ben...
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bunu çekelim.
Ay, ses fena geliyor kulaklıktan. Kulaklık yeni ya.
Aynen arkadaşlar.
Bu usta şoförlüğü Mustafa. BMW.
Abi ne yapıyor ya?
Abi be.
Oha!
Sıkıştık. Geç lan. Hah, o da yürümez bir saat şimdi. Hah, yürüdü. Hadi Mustafa, oraya değil arabayı. <laughs> Ya. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Vuracağım vuracağım, direğe vuracağım.
Yok.
Eskiden ben usta şofördüm burada. Şimdi vura vura geçiyorum buralar. Vura vura derdik, nazar değdirdik.
Bir şey olmaz ya.
Yeter hadi. Arkadaşlar görüşek mi? Görüşürüz diyek mi?
Yok.
Diyek diyek.
Yok oğlum.
Ben araba modifiyesini göstermek istemiyorum.
Göstereceğiz.
Tamam. Şimdi jantlara bir ilk önce geçecek. Kartal jantları bir denesene.
<laughs> Tamam arkadaşlar, kartal jantını duyacağız. Kartal jantı, kartal kartal. Kartal jantı. Görebiliyor musun?
Biraz daha gidince o da yedi bir değil.
De.
Beyaz beyaz. Hepsini bir normal beyaz yap. Yakıştı ya.
Oğlum saçma duran bu kartal mı?
Bunu bir beyazlat. Yakıştı mı?
Bence yakıştı ya.
Evet.
Bir de arabayı boyayalım.
Tamam. Tamam, boyayacağız.
Arkadaşlar şimdi boyayacağız arabayı.
Yok. Yok. Yok.
Yok yok, şu.
Yok. Yok.
Hayır hayır olur.
Beyaz olsun, beyaz hadi.
Yok böyle olsun böyle.
Yok beyaz.
Böyle olsun.
Araba senin mi Mustafa?
Tamam.
Beyaz işte. Tamam.
Olmaz mı?
Camlara film yapak.
Bir daha bir daha bir daha.
Arkadaşlar sesi duyuyorsanız bu kardeşim. Benim
Bir daha şuradan bir denesene
Arkadaşlar.
minnoş kardeşim.
bu. Bana bir taksana şuna.
Hayır. Hadi. Şimdi o
Şimdi arabayı boyasanıza, boyasanıza.
arabayı boyadık. Tamam.
Boyayamadık.
Tamam şimdi. Ne yapak? Arabaya başka.
Arkadaşlar şimdi
Arabaya başka başka bulamıyoruz arkadaşlar.
Başka bir şey yapmayalım.
Ne başka araba, sıfır araba mı?
<laughs>
Hah, tampon niye aklımıza gelmedi?
Tampon.
Tampon inşallah 50 TL'lerden falan değildir.
Tampon.
Bakak bir tamponlara. Tampon. Bu tampon. Yok, şu en son kötü. Dursun. Arkaya bir git.
Şimdi bir
Arkadaşlar.
Arkayı bir dakika yapak mı lan?
ya.
Bir dakikayı versen. Arkaya bir dakikaya bir bak. Yokmuş. Tamam, tak en sonkine.
Bu mu?
Yok. Bu da değil. Bu da değil. Ha, bu. Taktik yanlara yapılıyor mu? Bir yanlara bir bak kanka.
Paramız bitti ya.
Yeter yeter.
Paramız bitti.
Ucuza alırız oğlum. Neyse, alamıyoruz. Arkadaşlar biz şimdi arabayı hallederiz. Görüşürüz.
<laughs>
Şaka şaka. Arkadaşlar sizi üzmeye görüşürüz değil. Şimdi süspansiyonu unuttuk lan.
Evet, basıyoruz arkadaşlar.
Lastikleri içine sok Mustafa'cığım. Üstüne sök.
Tamam.
Koy. Koy. Bastır yere. Bastır bastır bastır. Bastır bastır. Bastır bastır bastır.
Bu kadar bastırılıyor.
He, yalancıya bak baba. Bastır ha. Şöyle olsun bir. Arkadaşlar arabayı yere yapıştırdık ya. Arabaya resmen arkadaşlar yere yapıştırdık.
Evet. Yere yapıştırdık.
Şimdi camlara filmi de yap, kapatak videoyu.
Tamam.
Aa, kornayı da unuttum.
Şimdi boyayalım arabayı.
Tamam. Camlara biraz tamam.
Şu kadar.
Bir de arabaya şey yap Mustafa'cığım.
Boya.
Koyla.
Boyuyorsun.
Geç bir başka konularına bak. Tamam.
Tamamdır. Arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Kapatamadı arkadaşlar.
Böyle kapatıyoruz. Bizim özel kapanışımız.
Minecraft.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.